Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün nevresimlerimi yıkıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle şöyle katladım. Çarşaflarımı bu şekilde atıyorum. Böyle malzemelerim. Roxim var. Toz sabun. Ve çamaşır sodam var. Ve Arap sabunu kullanıyorum. Bunların ölçekleri küçük. Çok koyuyormuş gibi görünebilir ama aslında çok değil, normal. Bu çamaşır sodasını kazan kısmına boşalttım. Deterjan gözüme şöyle Roxim'den alıyorum. Şöyle normal toz deterjanım var. Şöyle karıştırıyorum. Çamaşır toz deterjanı ve bir kapak kadar da Arap sabunu ekliyorum. Yumuşatıcı kullanmadan ve şöyle de bir lavanta yağım var. Şöyle birkaç damla da lavanta yağımı damlattım.
Benim şöyle alerji programı 60. Sizler pamuklu programında da yıkayabilirsiniz. Biraz devirini düşürüyorum. 60 derece, 1200 devir. Ve şöyle başlattım. Sonucu birlikte görelim. Siz lavanta yağını isterseniz durulamaya yakın da damlatabilirsiniz. Evet, bittikten sonra sonucu görelim. Evet, nevresimlerimiz çıktı. Bakın şöyle yakından göstereyim. Aslında makinem büyük, 12 kiloluk. Siz daha fazla da atabilirsiniz. Ben video çektiğim için kısa sürede olmasını istediğim için az attım. Zaten kiloyla tartıyor. Evet, inşallah videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz beğeni, yorum yaparak abone olmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.